Kararını verdin mi?
Çok sıcak, güzel böyle esinti. Yani vücudum hafif. Yani <laughs> karar vermek zor.
Son bir soru daha sorabilirsin.
Soru da beni gerçekten seven biri var mı?
Doğanın bütün güçleri ve öğeleri tek bir kişiye hizmet etmek ve boyun eğmek için el birliği etseler, güneş onun buyruğu üzerine doğsa ve batsa, denizler ve ırmaklar onun dilediği gibi aksa, toprak ona yararlı olan ya da hoş gelen her şeyi kendiliğinden sağlasa da yine de ona en azından kendisiyle mutluluğunu paylaşacak ve saygısından ve dostluğundan faydalanabileceği tek bir kişi verinceye dek insan mutlu olmayacaktır Vedat abi.
Ben de bir şeyler gitti oğlum. Ben de bir şeyler gitti. Benim eskiden böyle kendinden emin bir tavrım vardı. O gitti.
Vedat abi, avumbuk diye bir kelime var.
Ama
Avumbuk. Çok sevdiğin misafirlerin evinden gidince böyle yüreğine çöken üzüntü demek. Vedat abi böyle anan, baban, bacın, kardeşin böyle evinden gidince böyle hiç için sızlamadı mı? Sızlamaz mı yani? Hani böyle burana bir öküz oturur. Değil. Ee, ciğerin solar. Paramparça olursun çünkü gitmişlerdir yani hani bir daha ne zaman gelirler.
benim kafa gitti artık ya. O azem karakterim kalmadı gibi geliyor.
Abi, abi iyidir ya kafa karışıklığı.
Oğlum gitti gitti kafa gitti. Bir gün öyle bir gün böyle biz mi zorlaştırıyoruz, bize mi denk geliyor böyle oluyor?
İyi misin abi sen?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. İyiyim, gayet iyi. Sen iyi, iyi. Sen de iyisin. İyilik benden, iyisin. Ben yoruldum ya. Neredesin lan sen sabahtan beri?
Yani her zaman yanında olurum merak etme.
Ben vallahi yoruldum ya. Ben çok yoruldum ya.
Abi ben yardım ederim sana. Çok özledim lan seni. Ya Vedat abi çünkü sen de benim için çok değerli bir insansın Vedat abi ama ben çok özlem, yani özleyemiyorum ben kimseyi Vedat abi.
Avun bu kadar.
Avun bu. Evet. Seni
Oğlum sen de bana de ya. Ben de seni özledim abi de ya. Özledim de bir sarıl oğlum ya. Bu kadar zor değil ya.
diyemiyorum Vedat abi, benim için çok büyük cümleler bunlar. Diyemiyorum onu ben tamam ama yani seni görmek çok güzel Vedat abi.
Beni gerçekten seven biri var mı?
Ne oluyor lan? Vedat abi. Abi lütfen. Abi. Abi lütfen. Abi seni çok seviyorum. Özür dilerim söylemediğim için. Çok özür dilerim lütfen. Vedat abi. Abi seni çok seviyorum. Söylemediğim için özür dilerim. Vedat abi lütfen. Vedat abi ne olur. Vedat abi. Abi!
Hiç hayal ettiğim gibi olmadı ya.
Bir gün anlayacaksın. Hayatla bütün bağının koptuğu bir gün gelecek. Kusursuz bir fikir, bir düşünce, bir plan yok. Bağlantı yok. Bunu fark edeceksin ve kontrolü bırakacaksın. Artık söylediklerine dikkat etmene gerek de kalmayacak. Çok fazla düşünmeyeceksin. Çok fazla konuşmayacaksın.
Oğlum sen ne yaşadın lan? Sen neyin içinden geçtin de? Böyle duygusuz psikopat bir pezevenk oldun sen ya. No, ne oldu, öldün mü? Neyim, neyim ben şu anda? Yok muyum, var mıyım, ne oluyor? Anlat, ne yaşadın sen?
Bittim abi.
Bitti mi?
Sen karar vereceksin.
Hayat zaten kocaman bir bekleme salonu değil midir Evren'e?
Bekleme salonu.
Bekliyoruz işte.
Neyi?
Ne bileyim ben işte. Bitmesini.
Beyefendinin dediği gibi bir bekleme salonunda gibi.
Ölmeyi, ölmeyi.
Vedat abi olur mu öyle? Seni sevenler ne yapacak?
Yok ki oğlum. Yok ki oğlum benim sevenim.
Aşk olsun Vedat abi. Ben yok muyum ya?
Kararını verdin mi?
Vedat abi.